Halk ekmeği şimdi dünyanın en büyük üretim tesisi olacak halkın ekmek fabrikasını meclisten de gizleyerek, meclisten de gizleyerek çünkü meclise gelirse tartışma konusu olur diye encümenden kiralamaya çıkmışlar. Halkın ekmeğini kiralamaya çıkmışlar. Aylık elli bin lirayla. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne huzurlarınıza soruyorum. Aylık elli bin liraya ihtiyacın varsa her ay gel mecliste biz kendi aramızda toplayalım. Her ay sana elli bin lira verelim. Halkın ekmeğini satma. Halkın ekmek fabrikasını birilerine peşkeş çekme. Hani derler ya, Halep oradaysa arşın burada. Buyurun. Bilgi ve belgeler burada. Dünyanın en büyük ekmek üretim tesisi. İstanbullular için, halk ekmek için AK Parti döneminde inşası başlamış, bütün donanımları alınmış fabrika Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi tarafından birilerine peşkeş çekilmek üzere meclisten de saklanarak encümende aylık elli bin lirayla kirayla birilerine verilmek isteniyor.